Selamun aleyküm dostlarım. Uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Bugün canım okulumu çok özleyerek uyandığım için ne zamandır aklımda olan bu tanıtım videosunu çekmeye karar verdim. Ee, İnşallah başarılı bir video olur. Ben altıncı sınıfı yeni bitirdim. Mezun oldum. üçüncü dönem mezunlarındanım. Ee, o yüzden ilk üç seneyi biraz unutmuş olma ihtimalime karşı, yani unutmuş dediğim değişikliklerine hakim olmadığım için e, ikiden üçe geçen bir arkadaşıma sordum. Onun için sizin detaylarınızı da aldım. Ee, önce kendi bilgi birikimimden başlayayım. Sonra onun eklemelerini de ekleyerek devam ederiz. Ee, öncelikle üniversite tercihi yaparken benim şu an bu sene ve geçen sene yakın olarak iki kardeşim de üniversite tercihi yaptı. Ee, onlara da söylediğim, kendim için de hep düşündüğüm şu. Kendinizi bu mesleği yaparken hayal ettiğinizde mutlu musunuz? Ee, diğer her şey bence bunun arkasında yer alıyor. Yani çok zor, işte atanması, sınavı, kazanması, zaten hepsi ve her şey zor. Zaten hayat zor bir yer yani. O yüzden e, mesela avukat olmak istemişsinizdir hep. O zaman avukat olun çünkü o hayat sizi mutlu edecek. Onun zorluğuna katlanabilecek gücü bulacaksınız ancak içinizde. E, o yüzden kendinizi doktor olarak hayal ettiğinizde mutluysanız başka kimsenin dediğini dinlemeyin. E, çok zor gerçekten doktorluk ama yazın. Çünkü o sizin tutkunuz, onu gerçekleştirebilecek gücünüz varsa var yani. Başka bir şey için değil, onun için. Ee, ve şöyle, ben kazandığım zaman tıp gelmeyecek diye çok üzgündüm. Sonra gelecek birkaç seçenek sundular bana. Aralarında Niğde vardı. Ya Niğde küçük, bana gelen yerler hep küçük şehirler falan fişman. Böyle çok ağladığım, üzüldüğüm bir süreç olmuştu. Ama sonra şunu düşündüm. İmkanlar ne kadar yetersiz olursa olsun gittiğim yerde ben olacağım. Benim dünyaya bakışımla gideceğim. Benim zihnimin aydınlığıyla aydınlatacağım gittiğim yeri. Ee, ben çiçek olursam dedim, nereye gitsem açarım. Öyle düşündüm hep ve oldu da çok sevdim okulumu da. Ee, harika bir okul, kesin yazın demiyorum. Ee, ama puanım oraya yettiği için mutluyum. Bence bu da bir şeydir. Ee, öyle, bunlar başlangıç için olsun. Şimdi asıl konumuza geçelim. Ee, üniversitemiz on yıldır var. Ee, dediğim gibi biz üçüncü dönem mezunlarıyız. Ee, bu yıl gelecek arkadaşlarımız da e, kaçıncı dönem oluyor? dokuzuncu dönem oluyor sanırım. Neyse. Okulun fiziki şartlarından başlayalım kısaca onlardan. Ee, okulumuz K Y K yurduna, erkek yurdu bir iki dakika yürüme mesafesi, hani bitişikler neredeyse. Kız yurduna da altı yedi dakika yürüme mesafesi uzaklıkta. Ee, herkese çıkıyor K Y K arkadaşlar. Ee, tıpçıları özellikle aynı odaya koyuyorlar beraber rahat ders çalışabilsinler diye. Ee, o yandan endişeniz olmasın.
E, yurtlar yeni, yani yeni dediğim son e, on on beş yıl içerisinde yapılmış yurtlar. Hani dört kişilik kalınıyor. E, Bir yurt biraz daha eski. Zaten iki yurt var. Biri iki e, bölümden oluşuyor. Sultan bir, Sultan iki ve Fadime Ana şeklinde kız yurtları var. E, Fadime Ana biraz daha eski bir yurt. O yüzden biraz daha küçük, e, biraz daha eski diyebilirim. E, ama memnun kalırsınız. Hani bir ilk yıl kalsanız mesela, genelde ilk yıl çıkıyor. E, idare edersiniz. Sonra diğer yurda geçmeye çalışırsınız veya başka bir kalma koşulları ile ilgilenirsiniz. Hani maddi durumunuz el verirse eve veya aparta da çıkabilirsiniz. E, kız apartları da oluyor. Bana göre e, yurda hani yurttaki koşullarından çok bir şey değişmiyor ama çok fazla fiyat farkı veriyorlar. Ama tabii ki sizin imkanlarınıza, isteklerinize, ihtiyaçlarınıza göre değişkenlik gösterecektir tercihleriniz. Dediğim gibi yurt altı yedi dakika herkese çıkıyor ve tıpçılar beraber kalıyor. Yurttan memnun kalırsınız. Yemekleri e, ortalamanın üstünde, yani on üzerinden altı yedi veririm. Nadiren sekiz veririm, çok nadiren. E, ama doyarsınız, aç kalmazsınız <laughs> yani. E, dışarıda bir yerde gördüğünüz, e, mesela Twitter'da falan önünüze düşüyordur. Öyle kötü yemekler değil, onu diyeyim. Onun dışında e, sırası çok oluyor. Yurtlar az olduğu için ve öğrenci sayısı o yurtlara göre çok olduğu için sırası çok oluyor. Çamaşırhane sırası, yemekhane sırası. E, yurtta beni en çok boğan, yıpratan şey sıralardı. E, özellikle tıp okuduğunuz için hep bir dersiniz olacak, hep bir laboratuvarınız olacak, stajınız olacak, bir şeyiniz olacak. Hani bir de o arada saat dörtte yorgun argın gelmişsin, çamaşırhane kapalı, ertesi gün gidiyorsun, bir sürü sıra var. Onlar beni çok yormuştu. Ee, ben bayağı yurtta kaldım bu arada. Biz ikinci sınıfken, e, daha doğrusu birinci sınıfken pandemi oldu. İlk yılın yarısına kadar kaldım, üçte kaldım, dörtte aparta geçtim işte dayanamayıp. Sonra beşte geri döndüm yurda. Ee, yaşanır dediğim gibi ama koşulları sıra açısından zor. Onun dışında güzel. Kampüsümüz güzel, e, yeşil, büyük, yürüyüş yaparsınız, voleybol turnuvaları, futbol turnuvaları onlar oluyor. E, içinde gençlik merkezi var, Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı. Oradaki sanat etkinlikleri oluyor işte müzik, tiyatro, edebiyat, onlara da katıldım ben. E, şehir içerisinde de kısıtlı da olsa sanat e, kursları oluyor, yani enstrüman çalmak isteyenler için, tiyatro yapmak isteyenler için e, çok sık aralıklarla tiyatro gösterileri oluyor. Hani şeylerine kefil olamayacağım, kalitelerine. <laughs> Ama ilgilenen biri için hani ihtiyacını giderecek şekilde oluyor. Onun dışında e, büyük şehirlere yakınlığı güzel bir avantaj. Yani hafta sonu arkadaşlarınızla Kayseri'ye, Adana'ya, Ankara'ya, Mersin'e gidip gezebilirsiniz. Biz genelde öyle yapıyorduk. E, Zaten bence küçük şehir olmasının şöyle bir yönü oluyor. E, arkadaşlık kurmak zorundasınız ve o arkadaşlık size o şehirden yadigar kalıyor ve o çok güzel bir bağ oluyor. Yani e, o şehri o insanlarla özlüyorsunuz ve Bilmiyorum ya. Bizim dönemde mesela herkesin en az beş altı kişilik grupları olarak mezun olduk. İnsanlar birbirine bence dışarıdaki üniversitelere göre daha bağlıydı. Hani yapacak bir şey olmamasının belki de bir avantajı oluyor bu. Çünkü hep berabersiniz ve e, insanlar iyi niyetli. İnşallah sizin karşınıza da iyiler çıkar. Bu üniversitede bence daha önemli oluyor. Çünkü lisede çocukluktan gelen bir sıcaklık, bir bağ, bir samimiyet oluyor ama üniversitede bu biraz daha zor diye düşünüyordum. Ama bizim okulda ben lisede yakaladığım yakınlığı yakaladım diyebilirim. Hani tabii sizin kişiliğinize ya da size denk gelen insanlara da çok bağlı ama benim gözlemlediğim kadarıyla insanlar genelde böyle, hani alt dönem arkadaşlarım da e, birbirleriyle çok vakit geçirdikleri için <laughs> bir yerden sonra çok sıkı fıkı oluyorlar ve o bağ güzel, anlamlı bir bağ haline geliyor. E, onun dışında nihayet okulumuza geçebiliriz. Okulumuz e, öğretim üyesi sayısı bakımından biraz yetersiz. E, ilk yıllarda bu çok göze batmıyor. Hani e, illaki bir tane hoca oluyor en az ama e, staj görmeye başladığınızda bazı stajların hocaları yok. Mesela göğüs hastalıkları, göğüs cerrahisi e, Ankara'dan, Kayseri'den hocalar geldi ya da dermatolojide. E, o yüzden biraz yetersiz. Dediğim gibi ilk üç yılda çok göze batmıyor. E, şöyle daha farklı fakültelerin mezunu hocalarımız giriyor. O yüzden hani illa doktor arayışı olmadığı için dersler genelde hocayla devam ettiriliyor. Hocalar nasıl derseniz şöyle diyebilirim. Bazı hocalarımız çok iyi. Arkadaş gibi oluyorsunuz gerçekten. Hani sizi yüz yüze görüyor, tanıyor, halinizi hatırınızı soruyor. Öyle güzelleri de var. Her okulda olduğu kadar hani slide okuyan hocalarımız da var. Onların oranı biraz daha az, öyle diyebilirim. Hani iyi hocalarımız daha çok. Ee, ve imkan bakımından da mikroskoplarımız, genelde onu soruyor genç arkadaşlar. <laughs> Mikroskoplarımız yeterli. Okulumuz pandeminin ikinci yılında taşındı. Önceden mimarlık binasında eğitim görüyorduk. Ee, biz gördük ama bizden sonrakiler görmedi. Yeni binamız güzel, konforlu, büyük. Bir tık gri ve karanlık geliyor bana ama e, fiziği, fiziki imkanlar bakımından yeterli. Ee, arkadaşıma sordum, işte bizim zamanımızda o kadar iyi değildi. Şimdi fiziki imkanlar yeterli dedi. İşte mikroskopları gruplara bölünerek e, kullanıyoruz. Gayet rahatız dedi. E, üç tane kadavramız var dedi. Bizde o da yoktu. O yüzden ona sordum. E, o da yeterli dedi. Hani hepimiz görebiliyoruz. İstediğimiz rahat eğitim alabiliyoruz dedi. E, belki biliyorsunuzdur. Dönem birde e, daha böyle teorik biyoistatistik, biyofizik, e, tıbbi biyoloji gibi dersleriniz oluyor. E, o derslerin hocaları e, genelde doktor olmuyor. E, mesela biyoloji bitirip tıbbi biyoloji alanında yüksek lisans yapmış hocalarımız oluyor. E, bu biraz e, şu açıdan dezavantaj. Hani T U S konusunda e, size şuraya dikkat edin diyen hoca sayımız az oluyor. Ya da e, kliniğe yönelik bunu bilseniz iyi olur diyen hoca sayımız az oluyor. Bu arada yok demiyorum bakın. Az diyorum. Hani yarıdan azdır ama var böyle hocalarımız da.
Onun dışında e, hocalarımız daima iyiliğinizi düşürür. Hani hoca bana taktı, kesin beni bırakacak gibi bir şey hiç olmuyor. E, hoca ya size nötrdür, hani geçmeniz veya geçmemeniz için bir şey yapmaz. Çünkü ben bunu düşünüyordum, hocalar takıyor mu acaba gittiğimizde falan diye, öyle bir şey yok. E, ya hiç uğraşmaz hani sizin geçip geçmemeniz konusunda ya da geçmeniz için uğraşır. Hani ya nötrdür ya pozitiftir. Negatif hocamız yok diyebilirim. E, ilk üç yıl bu şekilde. İkinci yıl e, daha böyle anatomi, fizyoloji ağırlıklı sistemleri görüyorsunuz. E, birden çok daha keyifli, çok daha zor bir sene. İkiyi geçen üçü de geçer, direkt dört olur gibi bir atasözü de var hatta. E, ikinci sınıfta dediğim gibi çok komplike bir şekilde bütün insan vücudunun anatomisi, fizyolojisi, biyokimyası, hani ne varsa e, teorik olarak biliyorsunuz. E, bunun yanında pratik dersleriniz de oluyor, laboratuvar dersleriniz de oluyor. Onlar da çok güzel, keyifli oluyor. Ee, onun dışında üçüncü sınıfa geldiğinizde daha böyle semptomlara yönelik, hani karın ağrısıyla gelen hastaya yaklaşım, işte öksürükle gelen hastaya yaklaşım tarzı. Ee, üçüncü sınıfta tamamen doktorlar giriyor dersinize. Ee, onun dışında hani klinik bu semptoma yönelik e, hocalarımızın yanı sıra farmakoloji ve patoloji derslerimiz oluyor. Ee, onlardan da çok keyif alarak e, dinlemiştim ben. Ee, şimdi yeni hocalarımız da geldi. Eminim kadro daha güzeldir. Üçüncü sınıf benim açımdan en keyifli seneydi. Çok özlüyorum üçüncü sınıfı. Öyle bu şekilde e, Niğde bazında daha özel olarak ne söyleyebilirim? Hmm, Sınav sonları e, arkadaşlarınızla beraber hani ya şehir dışı ya da şehir içi piknik yapmak, ne bileyim işte e, bir filme gitmek, böyle küçük etkinlikler çok böyle doyurucu, tatmin edici, huzur bulduğunuz oluyor. Ben biraz minimalist bir insanım. O yüzden beni doyuruyor. Hani yok arkadaş ben illa gecelere akacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyorsanız Niğde size göre değil. Ee, ama bu beklentiyle gelip yine beklentisini karşılayan çok daha fazla gezen arkadaşlarım da oldu. Hani puanınız buna denk düşüyor ve şey diyor olabilirsiniz. Ya ben minimalist değilim, ben daha rahat, daha böyle geniş bir hayat yaşamak istiyorum. Hani öyle olanlar da imkanları doğrultusunda öyle hayatlar yaşadı. Ben biraz daha bunu tercih ettim gibi de oldu yani. İstesem belki daha çok gezerdim. Tabii maddi imkanlarınız da önemli. Ee, onun dışında dördüncü sınıf oldunuz. Ee, hastanemiz e, birkaç yıl önce Eğitim Araştırma Hastanesi oldu devlet hastanesinden. O yüzden çok iyi oryante olamamış bir hastane hani öğrenciye yeni yeni bunlar da tıp stajyerleri, bunlar da internlerimiz diyerek alışma sürecine başlamış bir okul. Ee, şöyle hani artık üçüncü seneden sonra biraz daha şeyler hani tanıdıklar, yakınlar, e, hastane personelimiz, hemşirelerimiz çok iyi, çok yardımcı oluyorlar. Hani sistem daha oturmadığı için alışılmamış dedim. Yoksa e, insanlar sizi çok sıcak karşılıyor. Ya en azından bizde öyleydi. Bilmiyorum. Hani gelecek arkadaşlar nasıl hisseder? Dördüncü sınıfta stajyersiniz. Dört büyük staj, dört küçük staj alıyorsunuz.
E, hepsi keyifli, zor. <laughs> Şöyle diğer okullara göre e, zorluğu biraz daha az olduğunu söylüyorlar. Özellikle ilk üç yılda geçiş yapmanın kolay olduğunu söylüyorlar. E, hem sınıfı geçmenin daha kolay olduğunu söylüyorlar, hem farklı okullara geçmenin kolay olduğunu söylüyorlar. Hani Muğla'ya, Isparta'ya, e, böyle farklı illere geçiş gibi bir düşünceniz varsa e, geçen arkadaşlarımız oldu. Ortalamalarını çok yüksek tuttular. E, o açıdan geçiş yapmak için hani şöyle benim için çok zordu bu arada. <laughs> Hani ben böyle ucu ucuna geçen bir insanım ama siz eğer ben bunu istiyorum ya, benim amacım bu, bunun için çalışırım da fedakarlık ederim. Hani gerekirse yurda kapanırım, hep ders çalışırım falan gibi bir düşünceniz varsa geçiş yapabilirsiniz. Ee, ayrıca yakınlarımızda işte daha zor olan okullardan e, sınıfı geçemediği için bizim okula gelip rahatça geçen insanlar da var. Şöyle bizim çıkmış oranımız daha yüksek olduğunu söylüyorlar. Bizde bu kadar yüksek değildi. Yıllar geçtikçe artıyor. Ee, bir de finalsiz geçme diye bir durum var. Belki duymuşsunuzdur. E, yıl içerisinde e, altı tane e, komiteniz oluyor. İlk iki yılda, üç yılda. Bu altı komitenin ortalaması altmışın üstünde olursa finale girmeye hak kazanıyorsunuz ve finalden de altmışın üstünde almanız gerekiyor. Yani finalle yıllık sınavlarınızın ortalaması altmışın üstünde olmalı. Hani yıl içindeki komitelerinizin ortalaması yetmişin üstüyse finalden elli almanız gerekiyor. Bizim zamanımızda eğer komite ortalamanız seksenin üstünde ise hiç finale girmeden geçebiliyordunuz ve bir ay daha fazla tatil yapmış oluyordunuz. Bu bir tıpçı için çok önemli bir süre. Hani o bir aylık tatil. Ee, bizim okulumuzda bu not seksenden yetmiş beşe düşürüldü. Yani yetmiş beş üstünde alırsanız yıl, yıl içerisindeki sınavlarınızın ortalamasını e, bir ay fazla tatil yapabiliyorsunuz. Bu diğer okullara kıyasla büyük bir avantaj. Hani e, ben ailemle daha çok vakit geçirmek istiyorum, rahat biraz daha rahat geçmek istiyorum sınıfı derseniz okulumuz bu yönden iyi. E, bunu alt dönem arkadaşım <laughs> özellikle belirtmemi istedi. Onun dışında dördüncü sınıfa kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi dört büyük staj, dört küçük staj var. Ee, diğer okullara göre daha kolay olduğunu duydum ama şöyle, hani ben diğer başka bir okulda okumadığım için benim için en zoru buydu. Hani bir dahiliye, bir pediatri stajı nerede olsa zordur. Ee, hani büyük böyle köklü üniversiteler kadar zor değildir. Ama ben yine çok zorlandım. Yine çok çalışmanız gerekecek. E, hocalarımız çok iyi bu arada. Şöyle biz e, sadece altı yedi branşta asistan yetiştiren bir hastaneye sahibiz. E, o yüzden siz birebir uzmanlarla, hocalarla muhatapsınız. E, hoca sayımız az. Hani hoca dediğim asistan yetiştiren hoca sayımız az. Siz daha çok e, poliklinikte, ameliyathanede ya da derslere girme olsun. E, bazen öğretim üyesi bile değil, e, direkt uzman hocalarımızla muhatap oluyorsunuz ve Buna çok genelde dezavantaj gözüyle bakıyorlar ama bence avantaj olduğu yanları da var. Hani hoca size meslektaş olarak bakıyor. Dip dibe oturuyorsunuz. Bir asistanı göstereceği şekilde size gösteriyor. Hani hepsi değil ama şöyle bir insan yapmak istiyorsa her türlü yapar yani. Hmm, hoca için söylüyorum bunu. İyi kalpli öğre- öğretme isteği olan bir insansa hani hocaysa da öğretiyor, uzmansa da öğretiyor, sorumluluysa da öğretiyor, sorumluluğu değilse de öğretiyor ve ben bizim hocalarımızın bu açıdan çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, size hani nasılsın, iyi misin, bir ihtiyacın var mıdan başlıyorlar. Hani dediğim gibi hala görüşüyoruz hocalarımızla, arkadaş gibi oluyorsunuz, abi abla gibi oluyorsunuz. Ee, ve size hani gel şunu da gördün mü, buna da bakmak ister misin, sen muayene et istersen falan. Hani hiç böyle kötülüğünüzü isteyen, mobbing yapan, siz üzülün diye aşağılayan böyle hocalarımız neredeyse hiç olmadı. O açıdan çok mutluyum. E, dördüncü sınıfta hastaneye çok severek, isteyerek gittim. Hani arkadaş ortamım biraz garipleşmişti dörtte, o açıdan üzgündüm ama dediğim gibi hocalar olarak, dersler olarak, stajlar olarak çok mutlu gittim hastaneye. Özellikle genel cerrahiyle başlamıştık. Hani bir ameliyathane atmosferi solumak, ilk defa işte ekartör tutmak, ne bileyim hani bir tane dikiş atmak, onlar bile insana çok mutlu eden şeyler. Ee, onun dışında kadın doğum, e, pediatri ve dahiliye görüyorsunuz dördüncü sınıfta büyük olarak. O e, tıp ım, anlayışınızın temelini oluşturuyor gibi. Sonra beşinci sınıfta küçük stajlar oluyor, on beş tane. Onları görüyorsunuz işte göz, kardiyoloji, psikoloji, <laughs> psikiyatri. <laughs> E, onun dışında işte öyle on beş tane staj görüyorsunuz. beşinci sınıfı da alnınızın akıyla tamamlayıp geçerseniz intern oluyorsunuz arkadaşlar. Ben de yeni internlüğü bitirdim. Zor mu derseniz diğer okullara göre yine kolay. Ee, şöyle dahiliye ve acil stajlarımız çok zordu. Bu arada yeni başlayan arkadaşlar bundan altı yıl sonra ne yaşarlar bilemiyorum. Yani belki siz olduğunuzda çok daha böyle zorlaşacak, ağırlaşacak ya da çok kolaylaşacak. Hani ben şu an yeni bitirdiğim tecrübelerimi aktarıyorum. Ee, onun dışında internlük keyifliydi. Sorumluluk sahibi olmadan insanları muayene etmek, e, o tecrübeyi kazanmak, birebir de işte nasılsınız, bugün daha iyi misiniz, hani bir şikayetiniz var mı, bunları yaşamak güzeldi. Ee, şöyle, benim e, tıbba başlamadan önceki hayal ettiğim rahatlıkta bir fakülte değil. E, hastane kaosu sizi bazen hayattan soğutacak düzeye gelebiliyor. Özellikle bunu acilde göreceksiniz. E, mezun olduğumuzda biliyorsunuz acillere atanıp çalışıyoruz. Bilmiyorum, Allah hakkımda hayırlısını nasip etsin. Ben nereye atanacağım da nerede nasıl bir hayat yaşayacağım bilmiyorum. Ee, şöyle insanların, fark edeceksiniz bunu, hasta insanların sizden beklentisi büyük. Ve ben bunu dizilere bağlıyorum biraz. Çünkü biz e, romantik bir milletiz. Yani biz televizyonda gördüğümüz süper kahramanlıkları gerçekte de yaşayacağımıza her gün inanırız. Sabah uyanırız ve deriz işte bugün bir mucize olacak. Hani bizim insanımız e, biraz şöyle hani eliyle M R çekmesin ama Ne bileyim bir ilacı bir damla döksün ve benim gözüm görsün gibi bir algıları var. O yüzden hani sıra beklemek de istemeyecekler. İşte nasıl diyeyim, hani böyle küçük arızalara bile tahammülü olmayan insanlar olacak. O açıdan e, doktorluk biraz beklediğinizden tıbbi anlamda değil, sosyal anlamda zor bir meslekmiş. Ben öyle hissettim. E, hastanede e, kendinizi güvensiz hissetme gibi dertleriniz olacak. E, şimdiden bunları düşünmeniz ne kadar doğru bilmiyorum ama e, girince şok olmaktansa girmeden önce ya bunu biri demişti hani bunu bilmek bile güzel. Hani hocalarınız bazen çok yılgın olacak çünkü asla yetemeyecekler. Hani nöbetten çıkacaklar, tekrar nöbete girecekler, ameliyattan çıkacaklar, icapçı olacaklar, bir şeyler. Hani hocaların hayatını görünce acaba ben bu zorluğa dayanabilir miyim? Ben bu, bunu yapabilir miyim diye düşündüğüm çok oldu. Eminim sizin de olacaktır. Ee, ve size şunu diyenler de olacaktır. Boş ver, yol yakınken bırak, tıp okuma, şöyle yap, böyle yap. Ben daha altıncı sınıfı bitirdim. Ne bir asistanlık yaptım, ne, ne bir uzmanlık yaptım. Ama şunu söyleyebilirim. Az önce ilk başta dediğim gibi. Siz okumak istiyor musunuz? Siz doktor olmak istiyor musunuz? Kendinizi doktor olarak hayal ettiğinizde mutlu musunuz? O zaman yazın. Ya başka türlü çekilmiyor ve doktorlara ihtiyacımız var ve e, sizin de bir mesleğe ihtiyacınız var ve e, ülke şartlarının üstünde bir e, maaşınız olacak, hayatınız olacak Allah'ın izniyle. Yani bilmiyorum. Belki de biraz daha ilerleyince fikrim değişir. İnşallah değişmez. Hani siz bu hayatı yaşamak istiyorsanız yaşarsınız. Çünkü başka bir meslek seçseniz de aynı şekilde zorlanacaksınız. Belki bu kadar değil ama bu kadar da e, insanların hayatına dokunan bir mesleğiniz olmayacak. E, öyle diyeyim. Başka velhasıl e, gönlünüzden geçiyorsa yazın dostlarım. Onun dışında e, fakültemizin yakınında yürüyerek yedi dakika falan büyük güzel bir kütüphanemiz var. Benim için kütüphane önemliydi gitmeden önce. Daha büyük, daha güzel bir şehirde daha büyük bir kütüphane hayal etmiştim. <clears throat> Ama dediğim gibi şükretmek lazım. Hani belki sizin şu an istemeyerek kazandığınız bir yer başkasının büyük bir hayaliydi. O yüzden kütüphanemize gidince çok sevdim. Orada çok uzun zaman geçirdim. Bir sürü kitap okudum. Ee, o yüzden kütüphanemizde ekstra küçük bir yer belirtmek istedim. Biz dönem birde işte ilk, daha ilk gittik işte oturduk Mimarlık Fakültesinin amfisine. Ee, dekan yardımcılarımız, işte koordinatör hocamız falan gelmişti. Ve bize şey hesaplamıştım hani on on beş dakika içerisinde üç kere falan moralinizi bozmayın <laughs> demişti.
Ve ben sonra düşünmüştüm, demek ki moralimizi bozmamız gereken bir şey var. Yani adam ısrarla söylüyor. Sonra başka bir hocamız gelmişti. Demişti ki kendi küçük dünyanızı kurun burada. Hani hep girdiğiniz bir kültür ekibi olsun, hep girdiğiniz bir spor ekibi olsun. Hani başka bir büyük şehirde olsanız da belki bu gruplara girecektiniz, belki bu hazzı alacaktınız, belki maksimum bu kadar mutlu olacaktınız demişti. Ve çok doğru gelmişti. İnsan dünyanın neresinde olursa olsun huzurlu hissettiği an aynı hissi yaşıyordur yani. Neresinde olursa olsun diyorum. Ee, Niğde küçük, kolay bir şehir. İstediğiniz her şeye ulaşabilirsiniz. E, yolda hiç vakit kaybetmezsiniz neredeyse. Şehrin başından sonuna hani gideceğiniz yere maksimum yarım saat kırk dakikada gidersiniz. Ondan sonrasında şehir bitiyor gibi oluyor zaten. Ee, güneşli günlerde çarşıya çıkıp yürürsünüz. Düz tek bir mecburiyet caddemiz var. Tatlı. Ee, tıp fakültesi öğrencilerinin kurduğu kulüpler var çeşitli. Onlar çok güzel oluyor. Köy okullarına gidiyoruz. Ben çok aktif yer almaya çalıştım dönem birden beri. Eğer giderseniz orada onlara selam söyleyin arkadaşlarımıza. Katılın, kitap kulüpleri yapıyorlar. Kil seramik atölyeleri yapıyorlar. Ya şunu anlıyorsunuz. Tıp okumak bir şekilde yapılır. Ee, şöyle sorumluluk sizin yani. Çalışacaksınız, yapacaksınız. Üniversite sınavını kazanmış bir insansınız, bir bireysiniz neticede. O sorumluluk algınız oturmuş oluyor. Ben üniversiteye gittim, azıcık yatayım diyorsanız sınava biraz az kala çalışmaya başlarsınız. Ee, bu arada ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü sınıfta kalmak sonradan insanda çok şey oluyor böyle. Stajdan kalmak, sınıfta kalmak hani yoruyor, okuldan uzaklaştırıyor, soğutuyor falan. Hani ben bunu yaşamanızı tavsiye etmem. Hani ilk gün günü gününe çalışın da demiyorum da bence güzelce çalışın. Hani yatayım, üniversiteye geldim artık diye düşünmeyin. Ee, ama onun dışında hani ders çalışmanın dışında geçecek kadar çalışın. Onun dışında yani arkadaşlarınızla böyle kulüplere katılın. Ne bileyim çıkın gezin, piknik yapın, kitap okuyun, kampüs turlayın, bisiklet şeyleri oluyor, e, turları oluyor, onlara katılın. Böyle şeyler daha çok akılda kalıyor ve insanın kalbine daha çok yer ediyor. Ee, yaratıcıyla bağınızı daha çok kuvvetlendiriyor diyeyim. Çünkü sonuçta buraya cennete gitmek için <laughs> geldik arkadaşlar. <laughs> İyi insanlarla iyi ilişkiler kurup mutlu olmanın yoluna bakalım. Ee, dediğim gibi köy okullarına gidiyorsunuz. Ne bileyim çocuklarla deneyler yapmıştık mesela. Onlar çok tatlıydı. Başka ben mesela bir tiyatroda yer aldım Gençlik Spor Bakanlığı'nın Gençlik Merkezi'nde. Arkadaşlarımız da katıldı. Çok eğlenceli, çok güzel. Onları hatırlıyorum şimdi. Hani solunum komitesinden kaç aldığımı unuttum mesela. Ya da işte ne kadar zorlandığımı unuttum.
Bu arada stajlarda ne kadar zorlandığımı <laughs> unutmadım da. Dediğim gibi böyle küçük güzel aktivitelere katılırsınız. Onlar sizin güzel anı, dijital anılarınız olur. Öyle. E, avantajları ve dezavantajları bu şekilde. E, ilerleyen yıllarda mesela bu arkadaşlarımız ilerledi, dört beş altı oldu. O zaman daha detaylı bir şekilde stajlar ve internlük hakkında da bir video çekebilirim. Ama şu an hani sizin için biraz böyle zaman kaybı gibi hissettim. Yoksa hani stajlar hakkında biraz böyle kısa bilgi verdim, es geçtim gibi oldu. Tekrar isterseniz e, görüşürüz, haberleşiriz. E, kazanacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. E, nereye giderseniz gidin, mutlu olacağınızdan eminim. İçinizdeki o çiçeği soldurmayın. Hemen gidin bir arkadaş edinin, hemen hocalarınızla ilişki kurun, hemen aşık olun, hemen gezin. Hani bir daha üniversiteli olmayacağınızı bilip böyle her gününüzün kıymetini bilerek yaşayın. Tıp eğitimi güzel bir eğitim. İnsan vücudunu öğreniyorsunuz sonuçta. Hastane kısmına geçince zorluğu artıyor, çalışma hayatına geçince zorluğu artıyor. Bir hocamız demişti, intern olunca kral olacağım sanıyordum ama köle oldum <laughs> demişti. Öyle. Onun da ayrı bir <laughs> şeyi var yani. Ya şöyle diyeyim. E, aldığınız hazla zorluk daima doğru orantılı. Ne kadar haz alıyorsanız o kadar zor. Bir insana yardımcı oluyorsunuz. O bilgiyi düşünmek, hatırlamak, koordineli uygulamak ne kadar zorsa onu başardığınızda aldığınız haz da o kadar büyük. Ben bildim ve yardım ettim. Allah izin verdi ve bunu yaptım diyorsunuz sonuçta. Öyle. E, okuluma sevgiler götürün kazanıp <laughs> giderseniz. E, çok seviyorum orayı. Yani hayatımın güzel yılları olarak kalbimde yerini aldı. Bu kadar hızlı biteceğini düşünmemiştim. Şimdi konuşurken mesela ben üniversitedeyken diyorum. Halbuki hala küçük hissediyorum yani ama bilmiyorum öyle. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Dediğim gibi başka sorunuz olursa hem yorumlarda hem ekstra bir video çekerek yardımcı olmaya çalışırım. Anlamışsınızdır zaten. Benden küçükleri severek, kucaklayarak, yardımcı olmaya çalışarak buradayım. Hoşça kalın.